Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Namazda bir hata yapıyoruz, yanlış yapıyoruz. O hatadan dolayı sehiv secdesi yapılması gerekiyor. Sehiv secdesi ne zaman yapılır, ne zaman yapılmaz onu anlatacak. Bakalım doğru bildiklerimiz var mı, yanlış bildiklerimiz onu anlatacak. Babu sucudi sehvi. Sehiv secdesi babı. Bab kapı demek. Buradan bir kapıdan bir yere giriyoruz. Bir meseleye girildiği için böyle bu konu başlıklarına bab deniliyor. Bab. Sucud-i sehvi, sehiv secdesi yapmak vacibun vaciptir. Gereklidir. Hangi durumlarda gereklidir? Fiz ziyadeti ve noksane. Bir şeyi söyleyecek fazla yapmakta veya ve noksani bir şeyi eksik yapmakta. Mesela adam rüküye gitmiş. Rükû nedir? Farzdır. Bir değil iki kere rüküye gidiyor. Ne yaptı? Fazlalık yaptı. Dört rekatlı namazda birinci oturuş vaciptir. İkinci oturuş farzdır. İkinci oturmaya otururken oturmadı. Direkt ayağa kalktı. Ne yaptı? Noksan yaptı. Yani eksik yaptı. Eksik yaptığı yerlerde, noksan yaptığı yerlerde sehiv secdesi vaciptir. Nereden sonra yapması vaciptir? Ba'de selami, selamdan sonra. Tek başına kılıyorsa önce sağ sonra selam vererek yapması vaciptir. Cemaatten kılıyorsa sol tarafa selam verirse namaza sonradan gelen bir kişi, arkadan gelen kişi, arkadan gelen kişi değil, namazın içerisinde olan bir kişi sola selam verirse namaz bitti zannederek kalkıp gider. Onun için tek sağ tarafa selam verir. Sağ tarafa selam verdikten sonra sehiv secdesini yapar. Nasıl yapıyor? Yescüdü secdeteyni, iki secde yapar. Selam veriyor. İki tane secde yapıyor tekrar. Sümme yeteşehhedü ve yusellimu. Daha sonra teşehhüdü okur. Sonra salli bari okur. Yani normal bir oturuşta yaptığı gibi son oturuşta. Daha sonra ne yapar? Tekrar selam verir.
Peki sehiv secdesi nedir demiştik? Neden dolayı? Ve sehvu yelzemu, kişiye sehiv secdesi lazım gelir. Sehiv hata demek. Hata secdesi lazım gelir. Ne vakitte? İzâ zâde fî salâtihi, namazında bir fazlalık yaparsa neyi? Fi'len min cinsiha leyse minha. Fi'len min cinsiha leyse minha. Namazın içerisinde olan bir şeyden fazlalık yapıyor fakat namazda değil o. Namazda bir tane rükû vardır, iki tane secde vardır. Bir rekatta bir rükû var, iki secde var. Namazda olan bir şeyi fazla yapıyor. Fakat fazla yapmış olduğu şey o rekattan değil. Niçin? O rekatın meydana gelmesi için bir rükû gerekiyor. İki secde değil. İkinci bir secde namazda olmadığı için namazın içerisindeki bir rükün de olsa fakat namazın içindeki bir rükün de olsa ama namazdan sayılmıyorsa o fazlalık ne olmuş oluyor? Sehiv secdesini gerektirmiş oluyor. İki rükün yapmak gibi. Burada ne yaptı? Namazın içerisinde bir rükünü fazlalaştırmış oldu. Bu namazdan değildir. Çünkü bu zaittir. Tamam. Veyahut da ne yapıyor? Ev tereke fi'len mesnunen. Terk ediyor bir işi. Nasıl bir işi? Mesnunen, sünnet olan bir işi. Bakın burada sünnet olan bir işi terk ediyor demiş. Sünnet olanı terk etmiyor. Sünnet ile sabit olan bir şeyi terk ediyor. Ki vaciptir o. Yani burada mesnun tabirini kullanmış. Sünnet olanı terk ediyor diye burada anlamı şudur. Yani vaciben urife vücubuhu bis sünneti. Onun vacip olması sünnetle bilinen bir şey ki tahiyyattır mesela. Birinci oturuş gibi. Veyahut da evkâme fî mevzi'il ku'ud. Veya ne yaptı? Oturacağı yerde ne yaptı? Ayağa kalktı. Bunun gibi. Veyahut da tereke secdete tilaveti an mevzi'iha. Tilavet secdesini ne yaptı? Terk etti. Bunun gibi şeyler. Ev tereke kıraatel fatihati. Veyahut da ne yaptı? Fatiha'yı terk etti. Bakın kıraat farzdır namazda. Kur'an okumak farz. Bu Kur'an'dan Fatiha okumak vaciptir. Namaza başladı. Fatiha okumadan direkt Zamm-ı Sure okudu. Direkt Zamm-ı Sure. Vacip olan bir şeyi terk etti. Bunu tam bilebilmek için şunu bilmek lazım. Namazın içerisinde hangi meselede ne var? Hangisi farz? Hangisi vacip? Hangisinin farz, hangisinin vacip olduğunu bilirsek sehiv secdesini anlarız. Niçin? Çünkü sehiv secdesi Ya farzın tehirinden oluyor, farzın geciktirilmesinden oluyor veya vacibin terkinden oluyor. Ama bazen de burada söylediğimiz gibi farz olan bir şey tekrar edilirse o zaman da sehiv secdesi gerekiyor. Evil kunut veya kunutu. Şimdi dedi ya ev tereke Fatiha'yı terk ediyor veya kunutu. Burada yanlış anlamayalım. Kunutu terk ederseydi vitir vacip namazında tekbirden sonra kunut okuyoruz ya. Kunut dualarını okumak sünnettir. Burada terk edilen elleri kaldırmak. Tekrar tekbir alarak elimizi bağlıyoruz ya. Bunu terk etmişse, kunut için alınan tekbiri terk etmişse ki bu vacipti. Bunu terk etmişse, yoksa tekbiri aldı, kunut dualarını okumadı. Sehiv secdesi gerekmiyor. Çünkü onlar okumak sünnetti. Burada vacip olan elini kaldırmaktır. Evi teşehhüde ki birinci teşehhüd demiştik. Birinci teşehhüd demiştik. Bunu terk ederse. Ev tekbiratil ideyni. Bayram tekbirleri var. 9 tekbir var. Bayram tekbirlerinden veyahut da bazısını, yani 3'ten fazlasını terk ederse bayram tekbirinde, yani sonradan yetişmiş diyelim. Yetişmiş. Tekbirler alındıktan sonra yetişmiş diyelim. Böyle durum tekbirleri terk ederse ki imama uymuşsa zaten orada kendi başına yapamıyor. Söyleyeceğiz zaten. Bu kendi başına kılıyorsa, tekbirleri terk etmişse, unutmuşsa diyelim gerekiyor. Daha ev ceherel imamu bima fima yuhlaf yukhafetu ev khafete fima yeşheru. İmam namaz kıldırıyor. Gizli namazlar var. Okunması gizli. Öğlen namazı, ikindi namazında imam gizli okuyor. Gizli okuyacak yerde ne yaptı? Aşikar okudu. Dıştan okudu. Veyahut da aşikar okuması gereken yerde akşam namazında gizli okudu. Peki ne kadar? Ne kadar miktar? Ne kadar miktarda zamm-ı sure yerine geliyor ise, mesela öğleyi kıldırıyordu. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyerek okudu. Aşikar okudu. Gizli okuması gerekiyordu. Bundan dolayı sehiv secdesi gerekmiyor. Çünkü Elhamdülillahi Rabbil alemin diyerek kıraat meydana gelmiyor. En az 3 kısa ayet miktarı kadar bunu aşikar okursa veya 3 kısa ayet kadar aşikar okuması gereken de gizli okursa o durumda vacip terk edilmiş oluyor. Böyle bir durumda ne yapar? Sehiv secdesi yapar.
İmam sehiv secdesi yapacak şimdi. Ve sehvul imami, imamın sehiv secdesi yapması yucibu alel mu'temmi es-sucude. Ona uyanların da sehiv secdesi yapması gerekiyor. Yani imam yaptığı vakitte arkadaki hata yapsın veya yapmasın ona uyması gerekiyor. Fe illem yescudil imamu lem yescudil mu'temmu. İmam secde yapmıyorsa arkadaki diyemez ki bu imam sehiv secdesi yapması gerekiyordu, yapmadı. Şimdi ben kendim yapıyorum. İmam selam verip namazdan ayrılıyor. Arkadaki sehiv secdesi yapıyor. Bu olmaz. İmam yapmadıysa cemaat da sehiv secdesi yapmaz. Peki imam namaz kıldırırken cemaattan biri hata yapsa namaz esnasında ve insaha el mu'temmu lem yelzemil imame ve lel mu'temme es-sucudu. Yani ondan dolayı imamın veya cemaatten başka birisinin sehiv secdesi yapması gerekmiyor. Cemaatten biri hata yaptığı vakitte. Ve men seha anil ka'detil ula. Şimdi burada şeyi söyleyecek. Bir insan son oturuşta oturması gerekir iken o oturmayı terk edip ayağa kalkmaya çalışırsa, 4 rekatlı farz namazında oturması gerekirken ayağa kalkarsa durum ne olur? Namaz bozulur mu, bozulmaz mı? Burada iki durum var. Birincisi oturarak, oturduktan sonra ayağa kalkma meselesi var. Birisinde de hiç oturmadan, dörde oturmadan direkt ayağa kalkma meselesi var. İkisini anlatacak. Birincisinde her kim ve men seha anil ka'detil ula, birincisinde birinci oturuşta sehvederse, yanılırsa, sonra tezekkere ve huve ila halil ku'ud, yani tam ayağa kalk oturacak, secdeden kalkıyor. Secdeden kalkarken oturmaya yakın bir halde hatırlıyor. Oturmaya yakın. Secdeden kalkarken dizleri daha yerde, makat yerden kesilmiş, tam ayakları yerdeyken oturmaya yakın bir halde durumda ise ne yapıyor? Tekrar tahiyyata oturuyor. Fecelese ve teşehhede. Ne yapıyor? Oturuyor ve teşehhüd kılıyor. Yani ayağı secdeyi yapmış, iki rekat kılmış, secdeyi yapmış ama biraz hafif ayağa kalkmış. Yani oturmayı unutuyor o anda. Unuturken eğer oturmaya yakın bir durumdaysa Oturur. Ama ayağa yakın bir durumdaysa ve imkan ila halil kıyam akraba lem yaud ve yescudu lissehvi. Birinci secdeyi terk ettiği vakitte sehiv secdesi yapıyordu. Birinci tahiyyatı. Birinci tahiyyata oturmaya yakın bir durumdaysa, hatırlamışsa ayağa kalkmaz, oturur. Ama yukarıya yakın bir durumdaysa, ayaklarını kırıp, yerden kırıp hafif ayağa kalkmışsa, ben tahiyyata oturmamıştım, dönüp oturayım demez. O kişi ayağa yakın sayıldığı için direkt ayağa kalkar. Birinci tahiyyatı terk ettiğinden dolayı namazdan sonra ne yapar? Sehiv secdesi yapar. Bu birinci tahiyyatla alakalı. Orası anlaşıldı mı? Birinci tahiyyatta secdeden kalkarken yere yakın bir yerdeyse ayağa kalkmaz, oturur. Yukarı yakın bir yerdeyse oturmaz, ayağa kalkar. Dört rekat namazını tamamlar, secde yapar. Ama وَمَنْ سَهَا عَنِ الْقَعْدَةِ الْأَخِيرَةِ, son secdede yanılma yaparsa, unuttu, hiç oturmadı. فَقَامَ اِلَى الْخَامِسِ, beşinci rekata kalktı. Dörtte oturması gerekirken farz namazında beşe kalktı. Bu durumda raca'a ilel ka'deti ma lem yescud. O rekat için secde yapmadıysa, rükû yapmış olabilir. O rekat için secde yapmadıysa hatırladığı yerden tekrar dördüncü rekata döner. Çünkü secde yapmış olsa dörde beş ilave yapmış olur. Secde yapmadığından dolayı ayağa kalktı, hatırladı. Ne zaman hatırladı? İster ayakta hatırlasın, ister rükûde, ister rükûden kalktı ama daha secde yapmamışsa, hatırlamışsa döner. Ve elga el hami. Beşinci rekat artık lagv olmuş olur. Beşinci rekatı secdeyle tamamlanmadığı için beşinci rekatın bir geçerliliği yok. Yani beşinci rekata kalkmış sayılmaz. Sadece ne yaptı bu? Ne yaptı? Son oturuş farzdı. O farzı ne yaptı? Geciktirdi. O farza altıncı bir rekat ilave etmedi. Geciktirdiği için ve yescudu lissehvi. Sehiv için secde yapar. Eğer o beşinciyi kayıtlarsa neyle? Secde ile. Ve in kayyedel hamisete bi secdetin batala farzuhu. Namaz batıl olmuyor. Farz batıl oluyor. Dördüncü rekat, beşinci rekatı secde ile beraber kayıtlarsa, ona secde yaparsa artık ne oldu? Beş oldu. Beş oldu. Beş rekat bir namaz var mı? Yok. Ne yapar? Beş kıldı ya. Tekrar bir daha kalkar. Ayağı altı olur. Altı rekat bir namaz var mı? Altı rekat bir farz namazı var mı? Yok. Farz, farzlıktan çıkar. Ve tehavvelet salatun, onun namazı dönüşür. Nereye dönüşür?
Neflen nafileye dönüşür. Ve kâne aleyhi en yazumme ileyha rek'aten sadiseten dediğimiz gibi demin ona 6. rekatı ilave yapması gerekir. Biz daha önce söyledik. 5'i kıldı bir kere. 5'i kılınca farz olmaktan çıktı. 6'yı tamamlar. Ne yapacak o zaman? Bu kişinin namazı yok artık. Farz kılmadı. Tekrar 4 rekatı farz namazı kılacak. Tekrar söylüyoruz. 5. 4. rekata oturmadan ayağa kalkıyor. Ayağa kalktığı rekatı secde tamamlamadan, secde yapmadan hatırına gelirse oturuyor. Sehiv secdesi. Secde yaptıktan sonra hatırına gelirse böyle bırakmıyor yine. Zaten bu namaz farz olmaktan çıktı diyor. Bir rekatta ilave yapıyor. 6 rekatta sünnet kılıyor. Buraya kadar söylediğimiz konu da 4. rekata oturmadan ayağa kalkıyor. Bir de oturarak kalkma olayı var. Oturarak kalkıyor. Hala namazdayım zannediyor. O zaman ne yapacak? Burası anlaşıldı böyle. 4. rekata oturmadığından dolayı, 5'i secdeyle kayıtladığından dolayı o farz olmaktan çıkıyor. Çünkü 4. rekata oturmuş olsaydı onun neyi bitmiş olacaktı önce bir? Farzı kılmış olacaktı ki söyleyeceğiz şimdilik. Ve in qa'ada fi'r-rabi'ati kadra teşehhudi. Teşehhüd miktarı 4'te oturmuş olsa tehiyyatı okudu. Sümme kâme, sonra ayağa kalktı. Ve lem yusellim, selam vermedi. Yazunnuha el-ka'tu, zannetti ki birinci rekatı ilk oturuşu yaptım zannetti. Selam vermedi. Ayağa kalktı. Ade ilel ku'udi. Böyle bir durumda yukarıdayken hatırlarsa ade ilel tekrar oturuşa döner. Malem yescud fil hamiseti, beşinci için secde yapmamışsa hatırlayıp döner ve hiçbir şey okumaz. Tahiyyat okumuş muydu? Okumuştu. Sonra kalkmıştı. Hemen oturur ve selam verir. Ayakta veremez mi? Ayakta da verebilir. Lakin ayakta verirse tahiyyattan sonra selam vermek vaciptir. Ayakta verirse yerinde olmayan bir yerde selam vermiş olur. Onun için sehiv secdesini terk etmiş olur. Namazı yerine gelir ama mekruh bir uygulamadır, uygun değildir. Uygun olan oturarak selam vermesidir. Beşinciyi secde ile kayıtlamamışsa ama ve in kayyedel hamisete bi secdetin zamme ileyhi rek'aten uhra ve kad temmet salatuhu ve rek'atane lehu nafiletun. Oturdu tahiyyatı, unuttu, birdeyim zannetti, ayağa kalktı. Beşi kılıyor, beşi kılarken ona bir secde ilave yaptı. Sonra aklına geldi. Ne yapacak? O beşe bir altı daha ilave yapacak.
Bunun namazı tamamdır. 4 rekat farz olarak sayılıyor. 2 rekat nafile. Niye? Oturdu ya, tahiyyat yaptı ya, farzını bitirdi zaten. Bitirdiği için yukarıdaki gibi farzı batıl olmuyor. Yukarıda oturmadığından dolayı, o farz olan tahiyyatı yapmadığından dolayı istediğin kadar ona 6 ilave et, o farz batıldır. O nafileye dönüşüyor. Buradaki mesele budur. وَالرَّكْعَتَانِ وَسَجَدَ وَمَنْ شَكَّ فِي صَلَاتِهِ. Bir adam namazında şüpheye düşse, felem yedir, bilmese, eselasen salle em erba'an. 3 mü kıldım, 4 mü kıldım? Böyle düşünse, ve kâne zâlike evlâ mâ araza lehu iste'nefe salate. Eğer bu onun başına ilk defa geliyorsa, ilk defa, yani şüpheli ne deniyordu ona, vesveseli birisi değilse, ilk defa başına gelmişse 3 mü 4 mü? <clears throat> Uygun olan nedir? Namazını baştan bir daha kılmasıdır. Ama fe in kâne şekku ya'rizluhu kesiran, çok kez bunun başına geliyorsa, habire bu oluyorsa, abdestte vesvese var, tekbirde var, şunda var, bunda var, vesveseli insanlar var ya, devamlı başına geliyorsa bu ne yapacak? Bena ala galibi zannihi in kâne lehu zannun fe in lem yekun lehu zannun bena alel yakin. En fazla neyi hatırlıyorsa onun üzerine bina edecek. Ha, ben hatırlıyorum 4, 3'teyim, tamam. Öyle, o zaman öyle. Ama bir rekatım eksik. Ama bilmiyorsa 3 mü 4 mü? Burada evla olan az olanı tercih etmektir. 2 mi kıldım 3 mü? 2'yi al sen yine. Daha yakın olsun, daha kesin olsun diye. Eğer bu şekilde devamlı şekke düşen bir insansa az olan sayı neyse 2 kıldım, öyleyse neyim var? 2 eksiğim var. 3 mü 4 mü? 3 kıldım, eksiğim ne? 1. Böyle hareket edecek. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.